Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine yeni bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Bugün Erangel'de oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Bu sefer tek oynayacağım arkadaşlar. Açıyoruz şöyle haritamızı. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Şu anki like'larıma göre bir 100 like istiyorum arkadaşlar bu videoya. 100 like. Beğenip abone olun. Arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olun ve bildirimleri açın, çan işaretine tıklayın. Neden diyorum? Çünkü çan işaretine tıkladığınız zaman videolarımdan daha hızlı haberdar olabiliyorsunuz ve ilk yorumu videoyu siz izleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu videoya 100 like gelsin arkadaşlar. Şurada bir kıyafet yeri var. Şurada mıydı, neredeydi? Oraya gideceğim ama saniye yetmiyor ki hiç. Pusu atma iyidir ama acele ettim tabii ki de. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen beni üzmeyin. Bak sizin için tek başıma oynuyorum. Lütfen bu videoya 100 like gelsin arkadaşlar. 100 like. Çok bir şey değil. Nereye atlasam? Pearson. Şu. Şu. Adı nereydi oranın? Lipovka. Lipovka. Lipovka beni bekle. Geliyorum seni fethetmeye. Yoruldum ölüyorum gelme. Senin dünya gelme gelme. Yoruldum ölüyorum gelme. Zalim dünya küstüm küstüm sana ben küstüm. Arkadaşlar buradan sağ çıkabilir miyim? Yorumlara yazın. Yoksa patates mi olacağım? Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya 100 like istiyorum arkadaşlar. Bu videoya 100 like bekliyorum. Buraya çok adam inmedi ya. Ama olsun, ilk önce loot yapalım. Sonra adamların icabına bakarız. Tapanca verme bana oyun. Boş yere dolduruyor yer. Bana silah ver, silah. Şöyle tır diye tarayacak bir silah ver. Ya ben böyle evin ya. 10 tane bandaj çıktı. Bir tane de enerji içeceği. Bir tane de tapanca.
At. Tabanca istemem. Ha bak bu iyi silah. Şu el bombasını alalım. Lazım olur. Şu 9 milimleri de alalım. Bazen lazım oluyor. PP bizon çıkarsa. Ha bak mesela Uzi çıktı. Ödüm patladı. Ben nasıl sıktım lan? Arkadaşlar kendi kendime sıktım diyeyim ki adam mı geldi yanıma, ödüm patladı. O kadar korktum ki. Şu mermide azıcık atalım ya, ne yapacağız? Çantada hala yer yok. 23 tane daha at bakalım. Bir tane çanta lazım bize. Ha çanta tamam. Al şu kurşunu. 556'lardan çok alalım. Arkadaşlar adam gibi silah çıkmadı. M4A1 ile ben iyi oynayamıyorum. İyi silah yok. Thompson. Ona da bir dürbün gitseydi 6x'e kadar. Arkadaşlar bu arada oyunda 16x bile bulabilirsiniz. Nasıl? 8x ile 2 tane 8x bulmasınız. 8x ile 8x yan yana koyduğunuz mu? Kaç x eder? 8 8 daha 16 yani 16x. <laughs> Ne kadar koştum azıcık şimdi motorun soğusun. Arkadaşlar yoruma hangi haritayı istiyorsanız yazabilirsiniz. Her haritayı çekebilirim. Müsaitim yani. Sizin için her şeyi yaparım. Çekerim. İstediğiniz haritayı yazın. Bir silah, adam gibi silah bulsam bir yerlere araba arayacağım da sonra. Ama adam gibi silah yok. Bir tane taramalı silah bile mi yok? Elimde şu an Uzi var ama Uzi de yakın mesafe için iyi. Şunu patlatayım ya, içimden geldi.
Ya abi ben gideceğim. Adam yok adam. Bir adam olsa da hiç olmazsa. Bota da razıyım, tamam. Yeter ki adam olsun da ne olursa olsun. Araba da yok yolda, 10 numara. Tövbe tövbe. Ay bana ne oluyor bu zamanlar ya? Şanssızım var ya bu zamanlar. Arkadaşlar bu zamanlar çok şanssızım. Hadi araba. Hiç olmazsa şu araba kullanılsaydı.
Marked a location.
Ha bunda da yokmuş bu arabanın. Hah, Allah şükür. Ha. Jip mu? Hadi inşallah jip olur. Ya. Abi böyle olmadı ki ya. Arkadaşlar böyle gerçekten de olmadı. Ben bu odaya geçeyim hemen. Arkadaşlar yani şu araba olamaz mı? Araba olma ihtimali var. Ama Pearson'un O'sunu bile geçtik. Hala araba alamadık. Hadi be bir araba be. Şu an 48 kişi kaldı. Yanda ölenleri görüyorsunuz. Şu an 47 kişinin arasına kadar 0 kille geldim. Adam yok ki. Şu taraftan gideyim. Uçurumdan atlamayayım. Olmazsa bu evden bir M4 çıksın. Hop. Pompalı.
Alanda geliyor. Yetişebilir miyim ki? Alanda ölmek en sevmediğim şey. En sevmediğim şey alanda ölmek. O kadar geliyor, 4 5 20 kişi falan kalıyor. Alan geliyor öldürüyor. En nefret ediyorum. Of. Bugün ben mi şanssızım? Oyun mu şans vermiyor? Adamlar mı şanssız anlamadım ki. Adamlar çatır çatır kill kasıyor. Ben 0 kill'de gidiyorum alana. Alanı da az kaldı. Arkadaşlar 40 kişi kaldı şu an. 99 kişiden 2 dakikada adamlar azaldı. Ve biz hala 0 killiz. Ve silahımız iyi değil. Çoğusu şuradan bir adam gibi silah çıksın. Allah'ınızı severseniz bak. Hiç olmazsa AKM çıksın. Hadi. Aa adam. Tamam. Güzel. Ah, en azından bir killim var. M762'sini alırım bak. Adamın taramalı silahı var. Daha ne isteyeyim ben?
Arkadaşlar şu an 37 kişi kaldı. Şu dürbünü şuna takalım da şunu atarım. Oo, alan geldi alan. M406 tamam. Tamam çok iyi çok iyi. 10 numara 5 yıldız. Gel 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 canım gel. Gel ben seni karşılarım ya gel. Hoppa. Heh, azıcık da bana gel şöyle ya. Toros var arkadaşlar. Şansım dönmeye başladı galiba. Toros var Toros. Toros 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 Toros. İki kişi de bottu ama olsun. Yine de kill sayılır. Arkadaşlar bot da olsalar o iki adam. Yine de iki killim oldu ya, ben ona sevindim şu an. Direkt alana gidelim. Alan nereye atmış? Safe yakın. Bu ses ne ya? Oo. Hanımefendiciğim. Lan. Ya bir geber ya. Bunda da uzatılmış şarjör yok. Neyse şu uzatılmış şarjörü şuna takayım da. Şunu da şuna takalım. Evet arkadaşlar şu an 22 kişi kaldı. Arkadaşlar bu arada burada da dediklerimi unutmayın. Hangi haritayı isterseniz onu çekebilirim arkadaşlar. Hangi haritayı istiyorsanız yazın. Taklaya gelmeyin. Şu alanın azıcık daha ortasına gidince şu arabayı bırakacağım. Ha ya da bırakmayayım ya mazotı bitene kadar. Nereye kadar değiniriz.
Belli olmaz ya, şimdi karar veremedim bıraksam bırakmasam mı diye. Bırakabilirim, bırakmayabilirim. Hayır hayır. Oradan ters dönseydi muhtemelen ya araba patlardı ya da ölürdük. Bakalım uçak drop atacak mı? Aha. Şimdi o drop'a pusu atacağım arkadaşlar. Arkamdan da gelen gelip vurabilirler ama olsun. Yalnız adamlar ateş edebilir. Pochinki'de adamlar varsa. Araba sesini duymuş olabilirler. Direkt gitsem mi arkadaşlar yoksa içine bakıp mı pusu atsam? Benim ise adam yoksa ben direkt 2 dakikalık hemen. O drop'u hemen çıtırdan yerim. Hadi al şu drop'u. Bu drop'u vermem. MK var. MK'ya hiç dokunmayacağım MK'ya. Dokunsam mı? Şunun yerini alacağım ya. İyi sıkıyor bu. Şunu da alayım da buna bu kadar mermi yetmez. Şimdi bas buraya. Biraz da adamlar dolar buraya. Şuralarda bir yerde duracağım. Şu iki evin orada. Şurada. Oo. Buggy var. Gelen gelmişler. Gelen olabilir. Arkadaşlar bakın burada buggy var. Bakalım acaba birisi girmiş mi yoksa pusu mu atmış? Yoksa ikisinde de yapmamış mı? Tamam, adamlar yok. Arkadaşlar şu an ne yapmalıyız? Ne yapsak? Şunu zaten bizde var ondan. Zaten 13 kişi kalmış. Ne yapsak, nereye gitsek? Arkadaşlar şu an 3 kilim var. Geriye de kaldı 12 kişi.
Bu kadar uğursuz olur mu ya? Evin içinde hani bir sis bombası var. Başka bir seviyede kask. Arkadaşlar ne yapsam? Gezsem mi? Ne yapsam? Bence bununla gezelim değil mi? Hazır nereye kadar dayanır ki zaten. Bakın buralarda adam olabilir arkadaşlar. Buraya ona göre de hiç girmeyeceğim. Safe. Tamam. Safe'in içindeyiz ama yine de ortasına gidelim ki. Garanti azıcık. Garantiye alalım kendimizi. Sonra arabam mazotu bitse bu an çok vurur. Oy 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 oy. Arkadaşlar azıcık oyun kastı ya. Oo, Çinli birisini pompalıyla almış. Galiba bunlar pro arkadaşlar. Ama ya Allah bismillah diyeceğiz gideceğiz. Har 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 har. Atla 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 atla. Oha. Oha arkadaşlar. Buradan uçmakla çılgınlık yaptım. Arkadaşlar şu an var ya öyle bir çılgınlık yaptık ki. O arabada atlamasaydım ben şimdiye ölmüştüm. Ben şimdiye ölmüştüm. Arkadaşlar yani. Arkadaşlar 8 kişi kaldı. 8 8 8 8. Arkadaşlar 8 kişi kaldı. Evet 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 evet. Arkadaşlar kendimi patlatmak istiyorum ya. Arkadaşlar kendimi patlatayım direkt bitsin bu oyun. Sıkıldım oyundan ya. Evet arkadaşlar bir serinin sonuna geldik. Bu videoyu beğenip takip etmeyi unutma. Bu videoyu adı neydi ya, konuşamadım arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atın bir de. 100 like bekliyorum bu video için size. Bu serinin sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.